Sanayi bölgesindeyiz. Toplu kuş intiharı ölümü var şu anda. Bakın yerler kuşlar dolu hep. Bak canlı kuşlar böyle. Görüyorsunuz mu? Hepsi nedense bu şekilde intihar eder gibi hep böyle yollarda görüyorsunuz mu? İntihar etmiş gibiler. Onları kurtarmaya çalışacağız şimdi inşallah. Kenara bırakalım. Kuşun cinsi böyle bir kuş. Yollar dolu. Yavaşlayın lütfen, yavaşlayın. Lütfen yavaşlayın. Yavaşlayın lütfen, yavaşlayın. Lütfen yavaşlayın. Bunların hepsi abi. Yavaşlayın abi lütfen yavaşlayın. Yavaşlayın lütfen yavaşlayın. Allah rızası için yavaşlayın. Baksana abi. Topluca <laughs> ölüyorlar hepsi, görüyor musun? Hepsi ölüyorlar. Yavaş devam edin, yavaş devam edin. Ezmeden bu tarafa doğru. Bu kadarını kurtarabildim. Gerisi hep ezildi. Sebebinin ne olduğunu bilmiyorum ama yüzlercesi görüyorsunuz. Ezilerek öldü. Allah beladan ve musibetten bizi korusun. Bu bir musibet mi bilmiyorum ama böyle işte.